Kaydını. Buyurun. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size kesmeyeceğim burayı. Altına da Instagram'ını koyarım bu arada.
Tamam. Oy tamam. Aa, uçak sahibi abi. <laughs>
Ne? Bilay, Milay, Milay.
Adamlar adamlar how are you diyor.
Taksim dayı. Here we go.
How do how
How can I attend Taksim? <clears throat>
Anca oraya sinyal efekti koy, tamam mı?
Yok. İşim olmaz.
Oğlum çok iyi oldu. <laughs> O çok iyi. Ben o efekti çok seviyorum. Bir zamanlar biz de YouTuber'dik.
Ben hep Minecraft YouTuber olmak isterdim.
Evet. Babaannen YouTuber'ı iş başında. Evet. Babaannen, babaannen
Aslında babaanne diye kanal açacağım var ya, üf. Ama kız olmam lazım, erkek adamı.
kendine babaanne de. Kendine babaanne efekti. Dede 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 efekti ver kendine.
Kanka Camtasia'da öyle bir özellik yok.
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kanla doldu.
Dur, burada pompalı patlıyor muydu?
Aa, benim desenim kasmış
Anam neni sikeyim. İbo cana bak. Benzin bidonunu ateş ediyordum ne oluyor diye.
Aa, ee, işte beyin beyin olmayınca insanlar sıkıntı.
I need a scope.
Amına koyayım.
Evet.
Şu an var bir bot sıksa öleceğim.
Wow, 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 wow. Ama yakın değil.
Kanka adam geliyor, Allah kahretmesin.
Geliyorum kanka. What is this? What is this?
Kanka kulenin orada, arka tarafta. Allah'tan arada duvar vardı yoksa. Nerede o gerizekalı?
Kim o kanki?
Marked a location.
Senin arkada.
Hayır hayır, benim benim oradakinde.
Oğlum işaret hangi senin orada?
Ama var ya şurada.
Marked a location. Marked a location.
Bak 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 bak.
İndirecekler beni. Ay bandaj varmış. Bir tane bas, iki tane falan basayım. Arkadaşlar salaklığa gidiyorduk az daha. Ben benzin bidonuna niye sıkarım ki ya?
Ben, ben odama uğraşıyorum.
İyi iyi.
O adam gerçek mi?
Bana bot gibi geldi. Göremiyorum ki.
Burada da gözüküyor.
Yolun ortasında da.
Hey hey.
Eyvah, evin çatısında mı? Lan çatıdaki şeyi render bug'ı yüzünden.
Ne olmuş arkadaşlar? Selam var.
Adam sandım. Ha ha hayt.
Değil mi? Ne kadar komik.
Hihihi, bana mal.
Komik.
Evet, çok komik. İzleyiciler de gülüyor şu an bak.
S S
Biri mi yürüyor yanımda?
Herhalde lan. Aha aha kompansatör. Kompansatör buldum. Mutlu oldum.
Aferin sana.
Babaannemi gördüm. Çok mutlu oldum. Annemi gördüm. Mutlu oldum. Ya da sakin ya. Emir Batu Sala ayrı oynuyor ya.
Bring up voice chat.
Müsait değil galiba. Normalde açardı o da mikrofonunu.
Hayır abi açacak o mikrofonu, imkanı yok. Mikrofonu açacak abi. Açılan köpek. Oo.
Loot'umda da hiçbir bok yok ya.
Oğlum baştan desene ya. Baştan desene ya.
Bunu, bunu Emir Batu boxer'ına kadar almıştır diyecektim ki.
Yazamadım ya Allah.
No.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Her şey.
Ha, safe'e gidiyormuş.
Aha, adam.
Marked a vehicle.
Oğlum Oğuz, Oğuz'un orada ne işi var ya? Oraya ona babaannem mi koyuyor ya?
Ama ileride var Uaz. Yanlış mı gördüm ben? Var. Sen niye tribe girdin ki?
Oğlum buradaki buradaki hiç normal değil kanka. Çünkü burası yine adam gelmiş koyuyor.
Yani spawn bölgesi değil.
Aynen değil kanka, değil. Yani önceki güncelleme değildi. Önceki güncelleme.
Emir Batu delisi.
Emir Batu kaçıyor.
Hoş geldin sen de amına koyayım.
Anam anam gerçek kanki onlar. Onlar gerçek kanki. Atla.
Öyle şey, hı hı. Boş yapma, uğraştırma beni ya.
Arabayı da çarp. Arkadaş da buralarda bir yerlerde.
İnşallah.
Biliyorum. Bab Babaannem de burada. Hadi binin de gidelim.
Evet, Emir Batu yerini almaya geldik. Oğlum adam geliyor la. Vallahi billahi adam geliyor.
Hadi Emir Batu.
Emir Batu geleceğim lan. Bak dur, tetik ceketini almış.
Hacı amcalar gibi lan şu an. Ama hacı amcanın elinde ne var? Sıkar mı? Hakem. M dört.
Marked a location.
Solda çatışma var. Petrolün orada.
Evet. İki bot var.
Za. Lan dur.
Emir Batu o gerçek mi la?
Emir beş elli altı gomuş mudur? Gomuş. İbrahim'cim.
Oğlum bu iş U M P ile olmaz bana bir.
Aynen o peli olmaz.
Bana bir M dört lazım diyecektim. Lafımın üstüne M dört.
Watch out!
Ne diyor?
Gerçek mi lan? Düşman görüldü.
Okay.
Kanka nerede? Nerede?
What is this? What is this?
Nerede? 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 Tümünden duymaz değil mi bizi?
I am brother.
Ya bu ne amına, daha demin beş dakika önce geçtiğimiz yerden adam çıkıyor.
Adam sandım la.
Kim? Emir Batu mu attı bu?
La bura.
Af, hangi çaldım. beş elli altı, beş elli altı, beş elli altı. Oğlum silahlarım bomboş lan.
Bir botu ne yapıyor? Oğlum, ne yaptın lan?
Motoru dik durdurdum, şahitlerim var. Ha, oyundan çıktı. Buna binemiyoruz mu?
Bağlanmış. Ne yersin kanki de belki.
Kanka çıkardım motoru yerinden.
Geç arkaya gezdirem seni.
Hadi.
E şunu içen de bir alkol, alkol alayım oğlum bir
Adam yerde duruyor lan, böyle bir saçmalık yok.
Reklam.
Motor C B R oldu.
Tabii oğlum.
Ya motorda ateş edilmiyormuş ya. Biri sıkıyor, biri sıkıyor. <laughs> Kamyon gibi dönüyor.
Kanka.
<laughs> Nereden sıktı ki? Ben öylesine atıyorum, şey yapma.
Korktum evladım. Evladım yavrum çocuğum. Atla ya, bu salakla mı uğraşacağız?
Ne bileyim. Oyundan çıktı o şu an, bizi duymuyordur da. Yok mu Pochinki'ye bir selamünaleyküm dememiz?
Ayarlarık be kardeş. Ayarlarık be kardeş.
Düdük bas, düdük bas, düdük bas, düdük bas. Sağ.
Düdük de düdük değil kardeşim satayım. Babaannem daha çok ses çıkarıyordu.
Dur şu adam vuralım.
Aa adam. Kan gerçek kan gerçek.
Gerçekmiş kanka. Lan öldürme ananı sikerim. Öldürme. İbo. İbo.
Geliyorum.
İbo.
Geliyorum kanki.
Öldüm. Öldüm. Ay, ananı avradını ölüyordum. Çok tehlikeli bir hareket ya. Motorun da freni yok ki mübarek.
Motor motor değil babaannem.
<laughs> Babaanne. Amına koyayım. Kullansana kiti. Gerizekalı.
Oğlum karakter.
Ne mal oyun ya. İbo bütün killeri alıyorsun. Bir şey kalmadı bana.
Oğlum aşağıda.
Dur geliyorum geliyorum.
Oğlum kanka buraya gel.
Geliyorum dur. Vurma hepsini, vurma hepsini. Video görsün. Vurma vurma vurma. Onannen. O neymiş lan? Ay amına koyayım. Bir şarjörü sıktım ölmedi. Bu aşağısı neymiş öyle? Sağdan araba geliyor ha. Buggy geliyor. Sahilden. Ha, gazın içinden bir daha geliyor. Aa, Emir'i vurdu biri.
Kanka bana beş elli altı lazım.
Patlatacağız lan arabayı. Kanka aşağıda evin içine biri girdi ha, haberin olsun.
Oraya bir müdahalemizi yapalım.
Oy aman mutantla. Kaç kilin var? altı falan var mı senin?
Kanka adamlar geldi.
Marked a location.
Kanka ezecekler bizi.
Nereye eziyorlar abi? İkisini de düşürdüm.
Anneannem beni ezecek bu sefer. Ya ben ne yaptım ya? Gittim arabanın üstüne zıpladım amına koyayım. Ya ne mal adamım ya.
Ya babaannen yani ya. Mermi yok.
Sen niye mi hep oynuyorsun? on bir leş. Toplamda on üç şu an ikimizinki. Drop mu lootlamış onlar? Sağda bot sıkıyor bu arada. Berilem'de. Seversin. Ağacın dibinde. Bir daha var. Ben de şu an çok...
Adamın adı Killer.
Ya of, beni keşke o araba ezmeseydi ya. Daha çok eğlenecektik biz seninle.
Ne bize kardeş diyor.
Olur musun birinci?
Ben niye bak bak sesi aldım.
Geliyor olabilir. Aa, ben hareket ettiremiyorum. Sahil tarafından. Gaza niye gidiyor bunlar? Salaklar.
İkisini de düşürdüm. <laughs>
<laughs> Üçüncüleri nerede acaba? Ana, araba Araba iki kişilik ama. Bu salaklar gaza gidiyor. Neyse sen safe'e git diyeceğim de safe de dibinmiş ya. Keşke ölmeseymişim ya. Çok eğlenecektik. on beş kill.
Can lan.
Toplamda on yedi oldu. Bende iki tane vardı.
Can bunu. Canını al.
Dağda birini gördüm. N W'da. Daş mı? Bak soldaki ağacın yanında. Oo, neyse. Enerji içeceği içtim mi yoksa gözükmüyor mu bende?
Hadi bakalım İbrahim.
Bu alan kapanınca bir vuracak.
İnşallah çok vurmaz.
Ama sis çöktü.
Ben görürsem söyleyeyim sana. Ne yapıyorsun lan, çat diye durdun. Korktum.
Adrenalin basıyor.
Ya onu basması çok da şey ya, değişik geliyor bana. Kendine saplıyorsun ya. Of ya, beni çiğnediler.
Hadi be.
Ha, elinde M dört ile geçsin ha. Ha tamam, araba yapalım. Sen mikrofonun ağzına alsana, sesin az geliyor.
Oldu mu şimdi? Böyle de olmadı, sevenimiz kalmadı. Evet.
Kanka ben bunu kesmeyeceğim, komple yükleyeceğim.
Adam.
<laughs>
Oğlum kafayı mı yedin ya? Uğraş. Lan adamlar. Lan ben buraları yüklemek zorunda mıyım lan desene.
Kanka mikrofondan uzaklaşınca çok az geliyor sesim, biliyor musun? Şimdi ben bunun cızırtı kesme şeyini yapınca senin sesin çok az geliyor.
Abi ne yapayım? Ne yapayım yani?
Bademcine dursun mikrofon.
Ne yapayım?
Bantla ağzına mikrofonu.
Kardeşim böyle konuşunca ne dediğim anlaşılmaz ki.
Yok, gayet de anlaşılıyor.
İyi o zaman bekle. A ağzımdan düşüyor birader.
Dudağınla tut.
Dudağımla tutuyorum zaten.
Hani sigarası olanlar olur ya, ağzına diye konuşur.
<laughs> Bekle bekle. Neredesiniz lan köpekler?
Kaç, sekiz kişi mi kaldı?
Hı.
Benim orada F P S bar var, o yüzden göremiyorum da.
O.
Beni ezen pezevenkler ya. Helal bir Biden. Helal be İbrahim.
Bunlar noob abi noob.
Bir daha var lan. Botmuş. Alkış İbrahim'e.
Ama sabahtan beri sabahtan beri bunu arıyorum ya.
K doksan. Red Zone at testine haberin olsun. Oğlum ya hiç tedirgin oluyorum ben seni vuracaklar diye. Yani yirmi kill.
Beni kim nereye vuruyor evladım?
yirmi kill. Toplamda.
Ah, ah. Lan beni vurmaları için önce kırk fırın süt içmeleri lazım. Süt, süt.
Hmm, kırk.
kırk fırın süt bak, ekmek değil.
Biraz
Ekmek yersen öldürürler, süt.
Bak şimdi çatıya çıkacağım. Uf, böyle bir kar doksan sekiz deseni var mı ya?
Bende gözükmüyor aga be.
Bak arkama... Bak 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 bak.
Yok kanka, bende gözükmüyor.
Red Zone'u Red Zone'u beynime verdi. Bir... Kanka büyük ki...
Sen de tam da çatıya çık.
Aa, Crazy Kaptan. Crazy Crazy Dantanon'u. Ben o salakların çattığı yeri bir öğrenem de.
Nasıl öğreneceksin sen onu?
Ama büyük ihtimal hmm, Pochinki tarafındalar. Kanka tahmin tahmin. Tahmin yeteneğimi kullanacağım.
Oğlum kaç kişi var hayatta? yedi mi? iki mi?
İki.
E bir v birsin.
Şimdi. Hayır, bir tanesi düşman.
Tamam.
Düşman al sana bombe.
Tamam bombe. Düdük bas. Solda kar attı. Susturuculu dağın orada galiba. Supresörlü. Arkan. Ha, bizim arabaymış aman koyayım.
Yakın kanka.
İsmail Köybaşı. Vur onu İbrahim. Ben de o kadar boktan bir yere cross tutuyorsun ki şu an. Oğlum ben...
Kanka izleyici modunda.
Efendim. Kanka videodan izlersin. Var ya, adamı sol altına tutuyorsun. Adam headshot deyip bayılıyor senden.
Kanka izleyici modunda öyle oluyor. Bak adam drop'a gidiyor kesin.
Tamam tamam, ağacın orada.
O...
Ağacın orada bak. Vurdun mu?
Yedi hit. Evet.
Ya ben yaşasam onu dar şey yapardım. Rushlıyor lan sana. Aşağıdaki ağaca geçti. Dikkat et ha.
Oğlum bana kim nereye rushlıyor ya? Sen kafayı mı yedin?
Hı hı. Kafayı yedim ben. <gasps>
Hı.
Ya nerede bu dingil?
Şuna altı x. Aa, alan bana gelecek geri zekalı alanda.
Marked a location.
Şurada. Bak.
Biliyorum biliyorum.
Ağaçta bak, ağaçta.
Belki kulübenin oraya geçmiş olabilir çalılardan. Sen daha demin şey geçtin ya oraya. Aa geliyor bak, geliyor.
Ha, orada gördüm. Bak şimdi ben sana nasıl sprey atılır öğreteyim mi kardeşim? Bek Bekle bak, ben sana nasıl
Dağın... Aa yaprakmış. Tamam öğret.
ben sana nasıl sprey atıldığını öğreteceğim, bekle.
Tamam. En son kulübe ve ağaç arasındaydı. Üçte bir yere sıkıyor. Galiba. Nerede bu ya? Sana sıkıyormuş.
Hadi sağa.
Bana rast mı atıyorsun sen şimdi?
Balya'ya geçti samanda. Sağdan pikliyor. Aa, o çalıymış.
E ova.
O bomba oradan oraya yetişir mi oğlum?
Ha teklide kalmış. Teklide kalmış.
<laughs>
Kanka teklide kalmış.
Tamam. Sakin. Soldan yine çıkıyor. Nasıl ölmedi?
Onu nasıl?
İbo.
Onu Tamam tamam. Dalga geçmeyi bırakacağım ya. Dalga geçerken öleceğiz aminim.
<laughs> Ya salak herhalde. Bombanın yetişmeni anlamadım. Vur şunu İbrahim Eren Coşkun.
Kanka bekle. H S'yi yedin ağzına. E, ne oldu indi? Salak.
Hadi bakalım İbrahim.
H S attım.
Adamın midesi delindi gazoz içmekten. Bir vuracak seni A V M headshot.
Donanı
Oraya koyabilirsen Fortnite müziği koyacağım o dansın oraya. İbo İbo İbo. Sağdan çıkmış. Bu sol ağaca mı geçti? Aa, yine samanda.
orada.
Te
Yeter aminim, ben seninle mi uğraşacağım ya?
Tebrik ediyorum seni. Maçı tek başına yirmi üç kill.
The nice.
yirmi üç kill toplamda. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu dingilin Instagram'ını da koyuyorum. Kendimkini de koyacağım. Görüşürüz. Bay bay.